Kareli ifadelerde toplamlarda herhangi bir çarpanlar ayırma özdeşlik bulunmamaktadır. İki kare farkında çarpanlar ayırma işlemini yapabiliriz. O yüzden buradaki eksi iki b kare işlemini iki kısımda yazarsak, yani a kare eksi b kare c kare eksi b kare şeklinde yazarsak iki tane iki kare farkı karşımıza çıkar. Şu kısımda iki kare farkını kullanırsak a kare eksi b kare ifadesini a eksi b çarpı a artı b diye yazabiliriz. Bu tarafta da c eksi b çarpı c artı b olarak yazabiliriz. Verilen ipuçlarında a artı b'nin beş olduğu söylenmiş bize. Ve c eksi b'nin de yine beş olduğu söylenmiş. İki kısımda da artık beşler ortak. beş parantezini aldığımızda a eksi b, bu taraftan da c artı b ifadesi karşımıza çıkar. Görüldüğü gibi b'ler yok olursa beş parantezinde a artı c'yi bulmamız gerekir. İpucuna tekrar baktığımızda a artı c ifadesi yok. Fakat oluşturabiliriz. A artı b ifadesi beşe eşit. C eksi b bu da beşe eşit. B'yi istemiyoruz. A artı C lazım bize. Taraf tarafa topladığımızda zaten B'ler gidiyor. A artı C'yi de on olarak bulabiliyoruz. A artı C'yi on olarak yerine yazarsak da beş çarpı ondan cevap elli olarak bulunur.